Herkese merhaba arkadaşlar. Astrea'nın Kırık Kalbi hikayesinde üçüncü sezonla devam ediyoruz. Her şeyin bir bedeli var. Ve üçüncü sezon kapağımızda Malek'le Audrey var. Bir tık kıskandım yani. Diğer kapaklarda Mikael herkesle <laughs> beraberdi. Bölüm bir. Kurban. Dikkat! Bu bölüm şiddet ve intihar tasvirleri içerir. Lütfen bu uyarıyı dikkate alarak okumaya devam ediniz. Bir hafta sonra. Audrey geçen haftanın olaylarını bir araya getiremedi. Zaman delik deşik olmuş bir tuval gibiydi. Anılar birbirleriyle tutarlı bir resim oluşturmayı reddeden parçalardan örülmüş gibiydi. Yeraltı kilisesinden döndükten sonraki ilk birkaç gün sanki orada değilmiş gibi geçti. Astriyalılar pek evde değiller. Bazı temizlik işleriyle meşguller. Bu kelime çok fazla anlam taşıyordu. Hepsini kapsayamazdı. Kendini sadece bir tanesiyle sınırladı. Samnus'un dediği gibi fareleri yuvalarından atıyorlar. Dedektiflik bürosu bir süreliğine fare avcılarından oluşan bir ekip haline gelmişti. Audrey yer altında yakalanan tüm hayvanlar serbest bırakılıyormuş gibi bir tavır takındı ama bilinçaltı sürekli fısıldıyordu. O koridorları acımasız alevlerle süpürdüler. Külden başka bir şey kalmadı. Sabahları koridorda ara sıra beliren kan lekeleri şüphelerini doğruluyordu. Sıcak, ev gibi atmosfer yok olmuştu. Ölümün kapılarına dayanması bu havayı yok etmişti. Bir şeyler ye Audrey. Bugün yine uçuyor musun? Bir fırtına bulutu kadar kasvetli olan Cassiel sessizlik içinde doyurucu bir kahvaltıyı isteksizce mideye indirdi. David kendi kahve fincanını görmezden geldi ve inatla bir tabağı ona doğru itti. Hayır, işimiz bitti. İştahı yerine gelmedi ama Audrey rahat bir nefes alarak fincanına uzandı. Mikael ne zaman dönecek? Sanırım bugün. İblisler kirli işlerle uğraşırken başmelek o gün neredeyse açılmak üzere olan yarığı inceliyordu ve asıl gizemi çözmeye çalışıyordu. Mızrak tarafından serbest bırakılan karanlığın içinde eriyip giden Malek. Yakınlarda kurt sızlandı ve hüzünlü gözlerini ona doğru kaldırdı. Bruno, az önce yedin. Hayvan yavaşça başını eğdi. Tüm tavrı aslında yıllardır beslenmemiş gibi görünmesine neden oldu. Ama sahibi bu kadar zalimse elbette kaderini asilce kabul edecek ve açlıktan ölecekti. Ah iyi. David'in, David'in itirazlarını aldırmadan kurda kahvaltısının etli kısmını uzattı. O seni manipüle ediyor ve sen de manipüle edilmekten memnunsun. Yakında bir domuz kadar büyük olacak, cehenneme bile sığamayacak. Of kesin şunu, o çok iyi bir çocuk.
Kiliseden döndüklerinden beri hayvan onun yanından hiç ayrılmamıştı. Diğerleri de çok uzakta oldukları için pek aldırmıyorlardı. Cehennem köpeği bir fino köpeğe dönüşmüştü. Audrey tabağını bir kenara koydu. Ben bir şey yiyemem. Onun yerine sorularla dikkatlerini dağıtacağım. Herhangi bir haber var mı? Sanırım hepsini sorabiliriz. Müritler hakkında. Ulaşabildiğimiz herkesi yok ettik. Audrey bu bilgiyi soğukkanlılıkla aldı. Bir kez daha fareleri hayal etti. Ama bu görüntüyü de zihninde çok uzun süre tutmadı. Hayali hayvanlar için bile çok üzülüyordu. Zaten onları yok etmenin ne anlamı var ki? Onların bu yeni yeni inancı bir virüs gibi. Birini öldürüyorsun ve on tanesi daha bulaşıyor. Felonia hakkında David garip bir şekilde gözlerini kaçırdı. Kasiel bu hareket karşısında yüzünü buruşturdu. David'le savaşırken ortadan kayboldu. Anlıyorum, David'in elinden mi kaçtı? Ya da David mi izin verdi? Malek hakkında. Bunu Mikail'e sorsan iyi olur. Onun hemen yanındaydı. Cesedini arayan oydu. Canavar hakkında. Eh, serbest kalmadı. Ve bu da bir şeydir. Ama kim bilir kaç oğlunu dünyanın dört bir yanına dağıttı. Ve içlerinden kim bir dahaki sefere babalarıyla yeniden bir araya gelmeye çalışacak? Yani Malek gerçekten ölümsüz müydü? İblisler birbirlerine baktılar. Canavarla olan akrabalığı henüz kanıtlanmadı ama ölümsüzlerden oluşan bir orduya komuta etmek kesinlikle bunu gösteriyor. O zaman o bir iblis mi? Eğer o bir ölümsüzse Audrey, o zaman daha önce karşılaştıklarımıza benzemiyor. David'in ekleyecek bir şey yoktu. Malek'in duası bir gizem olarak kaldı. Audrey konuyu değiştirmeye karar verdi. Mızrağın yok edilmesi gerekiyor. Eğer dışarı çıkarsa canavarı nasıl öldüreceğiz? Mızrak olmadan dışarı çıkamaz. Kısa bir süre önce bunu mızrakla da yapamayacağını düşünüyorduk. Peki ya Mikail'in bunun kıyameti tetikleyebileceğine dair sözleri? David'in de bu konu üzerinde düşündüğü belliydi. Fincanı düşünceli bir şekilde elinde çevirdi ve cevap vermek için zaman ayırdı. Tanrı'yı öldürebilir. Bu konuda bildiklerimiz bunlar. Bu nasıl sonun başlangıcı olmaz? Ama kapıları açmak, kim bilir başka hangi eserler bunu yapabilir. Böylece hepsi bunun tanrılarını öldürebilecek bir silah olduğunu düşündüler. Ancak mızrağın başka birini serbest bırakabileceği ortaya çıktı. İnsanların tapmaya karar verdiği bir tanrı. Hakkında çok az şey bildiğimiz bir savaşın ortasında bir silahı yok etmek göze alamayacağımız bir lüks. Elbette mızrak tehlikeli ama bize umut veriyor. Herkes canavara karşı savaşta en büyük umutlarını kaybetmeye ne kadar yaklaştıklarını düşündü. Rafael yarığı kapatarak kendini tükettikten sonra bir daha kendine gelememişti. Şimdi onun ve insanlığın kaderi belirsizdi.
Eğer Rafael uyanmazsa başka seçenekler bulmamız gerekecek. Onun yerine kimi kurban edeceğimize dair başka seçenekler mi? Mikael'in söyleyeceklerini dinleyelim. Biz ellerimizi kirletirken o bir plan düşünmüş olmalı. David ayağa kalktı ve dokunmadığı kahvesini lavaboya döktü. Masayı topladıktan sonra Audrey odasına gitti. Yalnız kaldığında Audrey bir süre yatağın kenarına oturdu. Onu korkutan geleceği düşündü ve parmaklarını sıktı. Bu bir alışkanlık haline gelmişti. Kendi nefesini dinleyerek ona kadar saydı. Etraflarında gelişen kabusla yüzleşmek gittikçe zorlaşıyordu. Ya da kolaylaşıyordu, yanlış okudum. Artık mucizelerden yoksun eski hayatı ona hayal gibi geliyordu. Audrey sakinleşti, ayağa kalktı ve gardırobuna doğru yürüdü. Şimdi hayıflanmanın sırası değil, hazırlanmam gerek. Pekala, ne seçmeliyim? Beyaz pantolon. Ay bunu seçsem ne olur ki? Elmas harcamak istemiyorum. Drakula bitirdi elmaslarımı. Şimdi saçımı yapmalıyım. Mükemmel. Üstlerimle konuşmaya hazırım. Mikael yorgun ve dalgın görünüyordu ama gözlerindeki kararlılık kaybolmamıştı. Haftanın olaylarının kısa bir özeti önemli bir noktaya indirgenmişti. Her ne kadar mühürlenmiş olsa da ihlal bir şeyleri değiştirmişti. Sadece onlarda değil, tüm dünyada. Kaçınılmaz bir değişimin ön sezisi havada asılı duruyordu ve bunu hisseden sadece baş melek değildi. Audrey evin üzerinde sürüler halinde uçan telaşlı kuşların giderek daha fazla görüldüğünü fark etmişti. Bitmek bilmeyen çığlıklar onu sabahın erken saatlerinde uyandırıyor ve geceleri uyutmuyordu. Ama iki gün önce sessizliğe gömülmüşlerdi ve ardından gelen sessizlik daha da korkutucuydu. Sanki buradan kaçıyorlar. Furious'un derin sesi odanın içinde gürledi ancak ses tonunda daha önce olmayan bir şüphe notası bile vardı. Giderek daha az sayıda insan ruhu cehenneme ulaşıyor. Anlıyorum. Audrey haberin kötü olduğuna ve insanlığın ölüm oranının düşmediğine yemin edebilirdi. Denge bozuldu. Tüm taraflar bunu hissediyor. İklim değişiyor.
Audrey her kelimeyi dikkatle dinledi. Zihninde dünyaların bir resmini bir araya getirmeye çalıştı. Denge insanlara mı bağlı? Yani sonuçta sadece karınca değil miyiz? En azından hava durumunu etkileyebiliyoruz bir şekilde. Bu değişiklikler hala küçük. Henüz pa- paniğe kapılmak için bir sebep yok. Belki de Malek'in ölümüyle ruhların kaybolması tamamen durur. Havada bir duraklama yaşandı. Malek'in ordusu cehenneme hiç ulaşamamış insanlar mı? Anlaşma yaptığı insanlar mı? Kontrat imzaladığı insanlar mı? Audrey ölümsüzlerin ifadelerini okumaya çalıştı ama çözemedi. Böyle bir yeteneğin ne kadar yaygın olabileceğini merak etti. Hepsinin yüzünde derin bir te- tefekkür ifadesi vardı. Artık tek amacımız kitabı bulmak. Malek onu her nerede sakladıysa bize gelmeli. Başka kimseye değil. Sormak istediğim çok şey var ama şu anda hangi soru uygun olur? E, hepsini sorabiliriz herhalde. Tüm belgeleri sahte. Malek diye biri yok. David yüksek sesle dilini şaklattı. Zihnini kontrol ettik ama belgelerini kontrol etmeyi düşünmedik. İnsanlar arasında yaşarken bazen onlar gibi düşünmek faydalı oluyor. Cesedi buldunuz mu? Ne yazık ki hayır. Muhtemelen geldikten ka- geldi. Muhtemelen gedikten kaçmaya çalışan karanlık tarafından yutuldu. Ofisini kontrol ettiniz mi? Evet, içinde pek çok ilginç şey vardı ama işe yarar pek az şey vardı. Örneğin üniversitenizdeki pozisyonunu aldığı profesörün cesedini bulduk ve amacına bir şekilde katkıda bulunan çok sayıda başka ceset. Audrey asistanlarının ölü gözlerini hayal etti. Endişeyle yanağının içini ısırdı. Malek birçok sadık mürit topladı. Ölümlüler arasındaki bağlantıları hayret verici. Ona bağlı olan herkes onun için sonuna kadar savaşmaya hazır. Son cümle hoşuna gitmemişti. Kan ve ölüm kokuyordu. Ama kurtardığın insanlar daha konuşkandı. Hepsi Malek'in borçlularıydı ve itibarları lekesiz olmaktan çok uzaktı. Hangi noktada hikayelerini sormayı bıraktı ve hayatlarını istemeye başladı? Onlara bu onur asla verilmedi. Doğrudan katliama gönderildiler. Yani herkesin geçmişini sormadı mı? Peki ya babamın durumu? Onu gerçekten tanıyor olabilir mi? Eğer uyandırmaya çalıştığı kadim kötülük gerçekten onun atasıysa herhangi bir yaşta olabilirdi. Mikael bir sonraki cümleyi kızgınlığını gizlemeden söyledi. Onun kanlı işlerine daha az bulaşmış biriyle konuşmamız gerekiyor. Kim canavarla değil de sadece Malek'le ilgilenir ki? Biz mi? Audrey Mikael'in imasını anladı. Onu çok sevmiş olabilecek biri. Yakınında dururken onu derinlemesine inceliyor olmalıydı. Boğazını temizledi ve önerdi. Sanırım kontrol etmemiz gereken kişi. Ruth, Felonia, resepsiyonist. Resepsiyonist olarak çalışan kadın onu idoller, idolleştirmişti. Eminim her nefesine kulak verdi. Sadece her sözüne değil. Ve kesinlikle onun etrafındaydı. En azından kendi programında.
Mikael bir an için durakladı. Sanki düşünce trenini kaybetmiş gibiydi. Sanırım Malek'in ofisinden aldığımız belgelerde onun adresini bulabilirim. Ekipte artık bir polis memuru olmadığı için mi kayboldu? Bilgiye hızlı erişim yok mu? Audrey, benimle gelin. Sizinle bir şeyi açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. Audrey itaatkar bir şekilde patronunu takip etti. Bunun kiminle ilgili olduğunu zaten tahmin edebiliyordu. Ofis kutularla doluydu ve alışılmadık derecede dağınık görünüyordu. Baş meleği bu fonda görmek garip bir şekilde üzücüydü. Sanki bu, düşün, bu küçük ayrıntılar bile tanıdık dünyalarındaki değişiklikleri yansıtıyordu. Mikael lafı dolandırmadı. Doğrudan konuya girdi. Lane yanılmıyordu ve bu her şeyi değiştirir. Audrey bir tahminde bulunmaya cesaret etti. Peki onu Astrea'ya şimdi mi davet edeceksiniz? Baş melek masanın üzerine bir karton kutu fırlattı. Adresi bulmak için kutuyu karıştırmaya başladı. Hayır, kesinlikle şimdi değil. Onun güvenliği için mesafemizi korumamız ve ondan mümkün olduğunca az bahsetmemiz daha iyi olur. Kişisel dosyayı çabucak buldu ve ince klasörü masanın üzerine koydu. Audrey'i yanına çağırdı. Şimdi de hafızamı mı silecek? Audrey kaçınılmaz olanı ertelemeye çalıştı. Neden diğerleri okuyamazken o bu kitabı okuyabiliyor? Tanrı gizemli yollarla çalışır Audrey. Siz bir rol üstlendiniz, o ise başka bir rol üstlendi. Arkadaşınıza yardım etmeye çalışacağız. Ama alenen değil. Bunu nasıl yapmayı planlıyorsunuz? Bir sonraki buluşma için anlaştığınız yerde ona yardımcı olabilecek bir obje sakladım. Nerede peki? Bahçede. Evet Audrey, bahçede. Bu kulağa pek güvenli gelmiyor. Mikael onun düşüncesine, devam etmesine izin vermedi. Bu eser sadece ona görünür olacak. Buna layık olana. Mızrak yani. Eğer Tanrımız ona kitaptaki kelimeleri okuma yeteneği verecek kadar inandıysa biz de ona güvenmeliyiz. Audrey baş meleğe yaklaştı ve gözlerinin içine baktı. Ben hazırım. Mikael kaşlarını çattı. Audrey endişeyle dudaklarını yaladı. Neden tereddüt ediyor? Yaklaş. Baş meleğe daha da yaklaştı. Mikael hafifçe onun yüzüne doğru eğildi. Gerginlik nabzını hızlandırdı ve göğsünün daha hızlı inip kalkmasına neden oldu. Ama bunun nedeni korku değildi. Kalbi içinde çırpınıyordu. Bu gerçekten böyle mi işliyor? Audrey hayal meyal Rafael'in hafızasını sildiğini hatırladı. O zamanlar gerçekten de özünden bir şey koparılmış gibi hissetmişti. İçinde açık, kanayan bir yara bırakmıştı. Ama şimdi Mikael'in parmakları saçlarında dolaşıyordu. Cesur, kendinden emin dokunuşu vücuduna bir ürperti gönderdi. Bu şekilde yapılabilir mi? Sakin, ölçülü nefesi tenini okşadı. Audrey yumuşakça sordu. Bittiğinde bana haber verecek misiniz? Ayrılmış dudakları baş meleğin dikkatini geniş gözlerinden uzaklaştırdı. Haber vereceğim. Mikael onun kendisinden ne beklediğini çok iyi biliyordu. Ama kendine engel olamadı. Dudaklarını usulca onunkilere bastırdı.
Şehvetli, büyüleyici öpücük işe yaradı. Audrey bir an için her şeyi unuttu. Vücuduna tatlı bir mutluluk yayıldı. Audrey bunun baş meleğin gücünden mi yoksa Mikael'e olan hislerinden mi kaynaklandığını bilmiyordu. Zayıflığını hisseden Mikael onu belinden tutarak doğrulttu. Dokunuş başını döndürdü. Zemin ayaklarının altından kaydı ama Mikael'in güçlü elleri onu destekledi. Audrey onda uyandırdığı duygulara tamamen teslim oldu. Onu sonsuza dek öpebilirim. Mikael geri çekildi. Sanki onun dudaklarına tekrar sahip olma dürtüsüne direniyormuş gibi. Sadece bir santim uzakta oyalandı. Şimdilik bu kadar yeter. Eğer onları bu şekilde alıp götüreceksen daha fazla an- anıdan vazgeçmeye hazırım. Mikael usulca kıkırdadı. Kahkahası kadife gibi yumuşaktı. Onu kollarından bıraktı. Hafızanı silmeyeceğim Audrey. Ama onu tehdit etmeye cüret eden herkesi yeryüzünden silmeyi tercih ederim. Ya da seni tehdit etmeye cüret edeni. Dosyayı ona uzattı. Ayrıca bazı nedenlerden dolayı arkadaşını hatırlaman gerektiğini hissediyorum. Mikael'in bir hırsız gibi öpücüğünü çaldığı düşüncesi mantık yürütmesine engel oldu. Pozisyonunu kendi avantajına kullandı. Audrey'nin düşünceleri başka yerdeydi. Mikael bunu hissetti. Lütfen dikkatli olun. Dikkat edeceğim, söz veriyorum. Audrey dosyayı göğsüne bastırdı ve meslektaşlarının yanına geri döndü. Resepsiyon görevlisinin yaşadığı sokak yoğun bir enerjiyle uğulduyordu. Herkes acele ediyor gibiydi. İnsanlar, arabalar, zamanın kendisi. Audrey böyle bir akışa alışkın değildi. Etrafına endişeyle baktı. Pekala, görünüşe göre şu binada yaşıyor. Eski kırmızı tuğlalı bir yapı, etrafındaki kaosun ortasında görkemli bir şekilde yükseliyordu. Duvarları geçmiş yılların bilgeliğini taşıyordu. Bu dünyadaki her şey geçiciydi. Özellikle de insan hayatı ve onun kargaşası. Audrey bitmek bilmeyen insan seli tarafından sürüklenmemek için meslektaşlarına yakın durdu. Burada çok fazla insan var ve her elektrik direğinde kameralar var. Sadece onunla konuşacağız değil mi? Bembeyaz pencereye, pencere çerçeveleri sakinlik yayıyordu. Bu kadar temiz ve pahalı bir cephenin arkasında kötü bir şey olamazmış gibi geliyordu. Belki de arka kapıdan kaçmadığından emin olmak için ayrılmalıyız. Kasiel ana girişe doğru birkaç adım atmıştı ki binadaki bir pencere açıldı. Tanıdık kadın dengesini sağlamak için kollarını açarak pencere pervazına doğru yalpaladı. Of hayır, atlayacak mı? Malek, Malek'in resepsiyonisti aşağıdaki kalabalığın arasında üçlüyü kolayca fark etti. Onlara zavallı bir bakış attı. Sana yalvarıyorum Tanrım. Tiz sesi gerginlikten titriyordu. Rüzgar onu sokağın öbür ucuna taşıdı. Bazı yayalar donup kaldı. Sesin kaynağı konusunda kafaları karışmıştı. Sözlerimi dinleyin insanlar. Yeni bir dünya geliyor.
Tüm günahlarınız iyiliksever uçurum tarafından yutulacak. Tek yapmanız gereken ona uzanmak. Canavar hepinizi çocukları olarak kabul edecek. Yayalar neredeyse hep birlikte hareket etti. Gösteriyi kaydetmek için telefonlarını kaldırdılar. Mırıldanmalar kesildi. Sadece bir kişi telefonunu farklı şekilde kullandı. Ambulans çağırdı ve bir an düşündükten sonra polisi aradı. En uzun gece geliyor. Yaşlı tanrınız gözlerini çoktan kapattı ve bir daha asla açmayacak. Artık cennete giden bir yol yok ve cehennem de yeryüzüne inecek. Ama kurtuluş yakın. Canavara dua edin ve o sizi gecenin dehşetinden korusun. Broşürleri sokağa fırlattı ve neredeyse peşlerinden düşüyordu. Onu yakalayabilir misin? Rafael'in numarasını mı tekrarlıyorsun? Kolay, bırak atlasın. Malek'in resepsiyonistinin rengi soldu ve aniden mutlulukla gülümsedi. Pencere pervazına tutunmayı bıraktı ve ellerini göğsüne bastırdı. Alçak gönüllülükle senin iradene güveniyorum ve dua ediyorum. Ruhumu al. Kendinden emin bir adım hiçliğe düştü ve kadın aşağıya doğru daldı. Kalabalıktan çığlıklar yükseldi. İnsanlar yola dağıldı. Trafiği durdurdu. Her şey son perdenin beklentisiyle dondu ve kadın izleyicilerini hayal kırıklığına uğratmadı. Vücudu yere ulaşmadı. Katlar arasında havada asılı kaldı. Kırık bir boynun çıtırtısı zihinlerinde yankılanarak seyircileri şaşkına çevirdi. İblisler bile bir an için afalladı. İnanç yolu, Audrey'nin kendi gözleriyle tanık olduğu dehşet, garip bir şekilde yanlış yerleştirilmiş bir saygı duygusuyla karıştı. Gerçek bir şehit gibi yeni bir inanç taşıyor, hayatını feda ediyor. Eğer müritleri onun misyonunu sürdürürse, canavar birkaç gün içinde tüm dünyada herkesin dilinde olacak. Polis gelmeden yukarı çıkmalıyız. Çok az zaman kala üçlü merdivenlere doğru koştu. Audrey çoktan kırılmış olan kapıya en son ulaşan oldu. Mütevazi daireye daldı ve nefesini tutmaya çalıştı. Etrafını kolaçan etti. Sıradan oda sahibi hakkında hiçbir şey göstermiyordu. Her şeyi dikkatle inceleyecek zamanımız yok. Neyi seçmeliyim? Ya bilmiyorum. Burada rastgele seçtim. Dinlenme alanının yanında kadın mektuplar ve tek bir resimle dolu ağır bir zarf tut- tutuyordu. Audrey onlardan birini açtı. İlk satırlarda kimin yazdığını ve kime gönderildiğini hemen anladı. Ruth'un Malek'e yazdığı mektupları bu kadın mı saklıyordu? Ruth'un karalanmış bir resmi, resepsiyon görevlisinin bu mektuplar hakkındaki duygularını güzel bir şekilde ifade ediyordu.
Audrey satırları gözden geçirdi. Zavallı şey kıskançlıktan çatlıyordu ama görünüşe göre Ruth, Malek'te bir sevgili değil, bir akıl hocası arıyordu. Bir an düşündükten sonra Audrey zarfı aldı. Açık pencereden polis ve ambulans sirenleri duyuldu. Daha sonra gelelim mi? Evet, işe yarar bir şey bulamadım, Audrey. Henüz bir şey söylemek zor. Ruth'un mektuplarını buldum. Belki içlerinde işe yarar bir şeyler vardır. En azından bu da bir şeydir. Hadi gidelim. Polis gelmeden buradan çıkmalıyız. Bir sonraki hamlemizi polislerden uzaklaştıktan sonra düşünürüz. Kaçışları alçak bir fısıltıyla kesildi. Fısıltının kaynağı komşu dairenin aralık kapısından başını uzattı. Ne oluyor be? Tuhaf bir genç adam onlara bakarken komplocu bir şekilde tısladı. O dairede gerçekten neler olduğunu size anlatmamı ister misiniz? Olur. Böyle bir ihtim- ihtimalimiz varsa ve bölüm bitti. yirmi iki dakika sürdü. Kısaymış bölüm. Diğer bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.